Merhaba arkadaşlar, ben Nuh Hoca. İlk sürpriz videomuzu geometri konusundan oluşturuyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz YouTube kanalına şimdiye kadar iki tane doğruda açı, iki tane de üçgende açı videosu yükledim arkadaşlar. Bunlar mutlaka bilinmesi gereken temel kavram sorularıydı. Ancak şimdi diyoruz ki Ö S Y M ne soruyor acaba? İşte Ö S Y M biliyorsunuz son üç yıldır yeni nesil sorular dediğimiz hayatın içinden sorularla karşımıza sorular üretip çıkartıyor arkadaşlar. İşte ben de size Pelikan Yayınlarından çıkarmış olduğum Nuh Hoca'yla yüz bir Geometri Soru Avı kitabından içerisinde çok hoş, günün içerisinden günlük hayatta kullandığımız birçok geometri soruları mevcut arkadaşlar. Bu kitabın içerisinden sizler için seçtiğim bazı sorularımızı bu video çekimiyle gerçekleştirip kanalıma yükleyeceğim arkadaşlar. Evet, hemen başlayalım bakın. İlk sorumuz şöyle. Ahmet ve Furkan birlikte oyun oynamak için dikdörtgen şeklindeki bir tahta parçasının üzerine belli açılarda beş çivi çakıp çivilerin etrafından gergin ip çekmiştir. Biz de oyun oynarken bunu eminim ki ne yapmışız? Küçük çocukken yapmışız arkadaşlar. Bakın dikdörtgen şeklinde bir tahtamız var. Üzerine beş tane çivi çakmışız ve çivilerin etrafından da mavi bir ip gergin şekilde geçirmişiz. Peki devam ediyoruz. A B, A E ve E D dikdörtgenin kenarlarına paralel. Tamam hocam. Şimdi verilenlerimiz var bakın. Bize söylenen şey şunlar bakın. Şu arkadaşlar dikdörtgenimizin kenarlarına nedir bakın? Paraleldir arkadaşlar. Ona dikkat edelim. A B C açısı yetmiş derece. Şu arkadaşımız bakın yetmiş derece. Peki B C D açısı bakın şu arkadaşımız x derece. Peki C D E açısı yüz kırk derece. Şurası da yüz kırk derece olarak verilmiş. Peki soru ne diyor? Buna göre x açısı kaç derecedir? Biliyorsunuz arkadaşlar doğruda açılarda size birçok kural verdik. Bakın bu kurallardan bir tanesi ve çok kullanılan neydi? Kalem ucu yöntemi dediğimiz iki paralel doğru arasında arkadaşlar. Şu şekilde eğer D bir ve D iki doğruları birbirine paralelse şuradaki köşelerde kalan alfa, teta ve beta açılarımızın toplamı bakın M alfa açısı artı M teta açısı artı M beta açımız kime eşitti? üç yüz altmış dereceye eşitti. Peki bunu nereden yapıyorduk arkadaşlar? Nereden ispatını yapmıştık? Bir hatırlatma yapalım. Şuradan bir paralel doğru çizdiğimizde ve doğruları uzattığımızda arkadaşlar şu arkadaşımız alfa ise şurası da alfa, beta ise şurası da betaydı. Ve şuradaki açımız bakın tam açı toplamları üç yüz altmış derece. Tamam da hocam bu soruda bu bilgi var mı? Elbette var arkadaşlar. Bakın hem onu buradan görebilirsiniz. Bakın Şu doğrumuz şuraya paralel olduğuna göre şekil sizi aldatmasın arkadaşlar bakın. O zaman şu arada kalan kısımların toplamı arkadaşlar. Yani diyoruz ki yüz kırk artı x artı yetmiş derecenin toplamı üç yüz altmış derece olacak. Ve biz buradan x'i çektiğimizde x'in yüz elli derece olarak olduğunu görebiliriz. E hocam bunun başka çözümü yok mu? Elbette var arkadaşlar. Yani bunlarda biliyorsunuz birçok çözüm gelebilir. Bakın hemen ikinci çözümü şöyle yapabilirsiniz. Diyorsunuz ki hocam ben şunu şöyle uzatayım. Bakın onu da kırmızıyla çiziyorum. Uzattım. Şuradan bir paralel doğru çizeyim. Bakın tam x'ten geçen. Tamam hocam. E o zaman burası yüz kırk derece ise bakın şu arkadaş karşıt durumlu açılardır biliyorsunuz. Karşıt durumlu açıların ölçüleri toplamı yüz seksendi. O zaman kırk derece olarak bulacağız. Peki bu arkadaşımız aşağıdaki arkadaşımız yetmiş derece ise şuradaki açı yine karşıt durumlu açılardır. Bakın o da yüz on derecedir. O zaman ikinci çözüm kırk artı yüz on o da eşittir yüz elli derece olarak bulunur. Daha aslında arkadaşlar siz bu çözümü geliştirebilirsiniz. İnşallah kitabımı temin ettiğinizde bu soruların çözümlerini, daha bunun gibi birçok nefis sorular var. Günün içerisinde, hayatın içerisinde sizler için hazırladığım. Onları farklı yöntemlerle çözmeye gayret edin arkadaşlar. O zaman göreceksiniz ki geometri çok daha zevkli, formüllerden uzak, yaşadığımız, hissettiğimiz sorular olarak karşımıza çıkacak. İşte ÖSYM'de son üç yıldır bunları soruyor. Aman dikkat diyoruz arkadaşlar. Hemen ikinci örneğimize bakın geçiyoruz arkadaşlar. İkinci örneğimizde ise aşağıda Emir'in şişirdiği balonu elinden kaçırdığında balonun havada çizdiği güzergah verilmiştir. Çok yapmışızdır değil mi? Hatta gülmüşüzdür. Balonu bıraktığımızda har havada çeşitli zikzaklar çizer arkadaşlar. Ve içerisindeki hava bittiğinde de durur. İşte hayatın tam içinden bir soru hazırlamışız. Evet. Yazarımıza teşekkür ediyoruz. Evet bakalım arkadaşlar. Dikkat ederseniz A noktasından balon elden kaçmış. B'ye, B'den C'ye, C'den D'ye ve D'den de zaten zemine ne yapmıştır? Orada havası bittiği için düşmüştür. Tamam hocam. Demişiz ki bakın B A P açısı altmış beş derece. Tamam. A B C açısı yetmiş derece. O da tamam hocam. B C D açısı x derece. Tamam. Ve C D E açısı da nedir? elli derece olarak verilmiş. Buna göre x açısı kaç derecedir diye soruluyor. Burada da hemen benim aklıma gelen, diyorum ki madem ki şu D E doğrusu tabana, zemine dikse arkadaşlar, ona bir paralel doğru da bakın A noktasından geçen ve zemine dik olan doğru çizdiğimde dikkat ederseniz tanıdık bir şekil ortaya çıktı. Nedir bu da? İki paralel doğru arasında kalan açılarımız. E şu arkadaşımız doksan derece olduğuna göre doksan, altmış beş, yüz elli beş. O zaman şuradaki açı bakın yirmi beş derece olarak bulunmuş olur. Yani aslında dikkat ederseniz şeklimiz iki paralel doğru arasında kalan açılar neydi bunlar da? Bu açılardan aynı yöne bakan açıların ölçüleri toplamları neydi? Birbirine eşitti. Yani ne diyoruz? yirmi beş artı x bakın yirmi beş artı x açısının toplamı kim eşit? yetmiş artı elli eşit arkadaşlar. Ve x eşittir doksan eksi yirmi beş, x eşittir altmış beş derece olarak ne yapmış olacaktır? Bulunacaktır. Yalnız soruya baktığımızda cevabımızda altmış beş yok. Şöyle bir kontrol edelim arkadaşlar. Burası yetmiş derece. Ee, burası doksan değil. Bakın şurada bir hata yapmışız. yüz yirmi derece olacak arkadaşlar. O zaman doksan beş derece olarak bulunacak. Yani dikkat ederseniz işlemde hata yapabilirsiniz. İnsanız, hepimiz hata yapıyoruz. Heyecan yok, telaş yok. Küçük bir kontrol ediyoruz. Buldunuz, buldunuz, bulmadınız. Tekrar silip baştan çözebilirsiniz. Evet, bakın bu soruyu da bu şekilde geçiyoruz ve hemen bir diğer sizler için seçtiğim yine çok tanıdık olan bir şekle dönüyoruz arkadaşlar. Bakın bir tentemiz var, gölgelik. Biliyorsunuz yine Türkiye'de birçok alanda bunlar gölgelik amaçlı kullanılıyor arkadaşlar. Demiş ki soru şöyle, aşağıda kolları tam açılmamış bir tente görülmektedir. Kollarımızı da görüyorsunuz. Tentenin dikdörtgen şekli, yani bezi dikdörtgen şeklinde olup yere paralel ve bez gergindir. Tamam hocam, kollar simetriktir. O zaman ben aslında bunu şöyle bir modellemek istiyorum arkadaşlar. Bakın şu ortadaki kısım olsun. Bu tip sorularda mutlaka arkadaşlar modellemeye dikkat edelim. Modelleyebilirseniz çözümünüz çok daha kolay olacaktır. Bilginiz olsun. Bakın ben de diyorum ki bakın tentenin kollarını çizdim. Şunlar da zaten kısımları. O zaman şöyle açıları yazacak olursam ya da köşelerini yazalım. Şurası A'mız. Bakın şurası B noktası, burası C noktası, şurası D ve E noktası olsun arkadaşlar. Şimdi işte bu modellemeyi yaptıktan sonra verilenleri yazmaya çalışalım arkadaşlar. Bakalım ne çıkacak görelim arkadaşlar. Evet, diyoruz ki A B, A C, A D, D E ve A P'ler yere paraleldir. Tamam, anlaşıldı. P A B açısı yirmi derece. Bakın P noktası burası. P A B şurası yirmi dereceymiş arkadaşlar. Yazıyorum. A C B açısı otuz beş derece. A C B diye bir bakın aslında orası şurası. Yani ben şurayı birleştirirsem arkadaşlar şurası otuz beş olacak. E burası doksan olduğu için burası da elli beş olacak. Bakın hemen o açı bana lazım arkadaşlar. Onu da yazdım. Tamam hocam, bunlar tamam. X derece neresi? Şu arkadaşımız. Y derece neresi? D E F açısı şurası da Y derece. Aslında kollar simetrik olduğuna göre ben hemen şunu görebilirim. Y dediğim açı aslında şuradaki açı eşit. Yani kim eşit? elli beş derece eşit. Onu yazmış olalım arkadaşlar. Dikkat ederseniz tenteden şu modellemeye geçtiğimizde harika tanıdık açılarımız çıktı. E zaten X açısı da bakın arkadaşlar şu A P doğrusu C'den geçen şu doğruya paralel olduğu için biliyorsunuz X de kimdir? elli beş ile yirminin toplamına eşittir bakın. yirmi artı elli beş, X açımızda bakın yetmiş beş derece olarak bulunur. O zaman bizden X artı Y soruluyordu. Yani elli beş artı yetmiş beş, seksen, yüz otuz derece olarak bulunmuş olur. Dikkat ederseniz ilk önce hiç sanki bilmiyorduk gibi. Ancak arkadaşlar günlük hayatta kullandığımız o eşyaları modellediğimizde hepsinin içerisinde ne gizlidir? Geometri. Harika bir geometri bilgisi gizlidir. İşte o geometri bilgisini ilk yüklediğim videolardan iyi dinler, iyi öğrenir. O klasik özellikleri Hazmettiğinizde, içselleştirdiğinizde bunları günlük hayattaki bu şekillere, bu tip sorulara çok rahat uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Bırakın çözmeyi, müthiş şekilde zevk almaya, mutlu olmaya başlarsınız. Evet, hemen bir diğer örneğimizle devam ediyoruz. Doğru açılardan sonra sizler için seçtiğim üçgende açı sorularımız var birkaç tane de arkadaşlar. Bakın Aysu öğretmen beşinci sınıf öğrencilerine üçgende açılar konusunu anlatırken makas yardımıyla kağıttan çeşitkenar bir üçgen, sonra bu üçgenin her bir köşesinden birer üçgen keserek bu üç üçgenin işaretli köşelerini şekildeki gibi aralıkların aralarında boşluk kalmayacak biçimde birleştiriyor. Bilmiyorum ilkokul öğretmeniniz size bunu yaptı mı? Ya da ortaokul matematik dersine giren hocamız bunu yaptıysa mutlaka arkadaşlar hemen hatırlayacaksınız. Aslında bu bir yerde ispattır. Neyin ispatıdır? Üçgenin iç açıları toplamının kaç derece olduğunu ya da üçgende bir dış açının neye eşit olduğunun ispatıdır aslında. Nuh Hoca bunu ne yapmış? Güzelce bir soru haline getirmiş. Çok da hoş olmuş, eline sağlık. Evet, buna göre diyoruz Aysu öğretmen neler yapmış? Diyor ki ifadenin hangisini göstermiştir öğrencilerine? Bakın makasla üçgen kesiyor. Üç köşesini işaretliyor. Makasla üç parçaya, yani üçgeni üç parçaya ayırıp daha sonra işaretli köşeleri yan yana gelecek şekilde yapıştırıyor ya da birleştiriyor. Peki Aysu öğretmen ne yaptı diyoruz arkadaşlar. Bir üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen derecedir. Bunu göstermiş olabilir mi? Evet, sizi dinliyorum. Elbette arkadaşlar. Peki hocam biz buranın yüz seksen olduğunu nereden anladık? Yani biz tamam bunları ucuca getirdik ama şuranın doğru olduğunu nereden anladık? O zaman hemen aklımıza şu geliyor arkadaşlar. Şu, şunu sormamız gerekiyor. Bir üçgende iç açılar toplamı niçin yüz seksen derecedir? Acaba biz bunu gösterebilir miyiz? Bakın arkadaşlar. Hemen basit bir şekilde size bunu ispat etmek istiyorum. Bakın A B C üçgeni, geçi videomuzda, anlatım videolarında anlattım ama yine de şöyle bir hatırlatalım. Bakın şurası alfa olsun, şurası teta olsun, şurası beta olsun. Ne yapıyorduk arkadaşlar? Bakın köşelerden birinden diğer köşeye bir paralel doğru çiziyorduk. Bakın şu şekilde diyelim çizelim. Çizdik hocam. Nereye paralel? A B'ye paralel. İşte bu durumda teta açısı ise bakın burası teta açısıdır. Yöndeş açılar. Alfa ise burası alfa açısıdır. İşte bakın şuradaki açımız yüz seksen derece olduğu için arkadaşlar o zaman diyoruz ki üçgen iç açılar toplamı yüz seksen derecedir. İşte Aysu öğretmenin yaptığı şey odur. Şu işaretli köşeleri bir araya getirdiğimizde orada düz bir doğru oluşuyor ya da düz açı, doğru açı meydana geliyor. O da yüz seksen derecedir. Aysu öğretmen bunu yapmıştır arkadaşlar. Peki hemen şurada gördüğümüz bakın alfa artı teta nedir? Bir dış açıdır. Ya da şurada gördüğümüz Açı. O zaman bu Aysu öğretmen bir de neyi göstermiştir? Bir üçgende bir dış açı kendisine komşu olmayan iki iç açının toplamına eşittir. O da üçüncü öncülümüzdür bakın arkadaşlar. Peki üçgenin dış açıları toplamı burada var mı arkadaşlar? Dış açı ile ilgili bir bilgi yok. O zaman şu öncülümüz doğru değildir. Demek ki Aysu öğretmen bu uygulamayı öğrencilerine üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen derecedir. Bir dış açı kendisine komşu olmayan iki iç açı eşittir bilgisini göstermek için yapmıştır. O zaman cevabımız Edirne'dir diyoruz arkadaşlar. Evet, yine son yıllarda çok sorulan kesme, katlama, yapıştırma soruları arkadaşlar. Biz de onun için sizle de kendi eserimden bir tane örnek seçtim bakın. Şimdi bunu birlikte sizinle çözelim. Diyor ki şekil birde A B C üçgeni biçimdeki kağıt A köşesi B C kenarı üzerine gelecek şekilde katlanarak şekil iki oluşturulmuştur. Bakın A'dan tutmuşuz. A köşesi B C üzerine gelecek şekilde katlamışız, oluşturulmuştur. Ben aslında size hemen şunu uyarayım arkadaşlar. Bu tip sorularda mutlaka şekli geri açın. Yani nokta nokta diyeyim. Bakın ben sizin yerinize yapıyorum. Diyorum ki ben böyle bir soruda hemen şekli geri bakın nokta nokta şeklinde açıp bir görmek istiyorum arkadaşlar. Açtım. İşte A köşesi burasıdır arkadaşlar. E bu durumda arkadaşlar bakın şu açı katlandığı için üst üste bakın şu açılar eşittir. Burası açı ortaydır. Bakın şurası yine nedir? Açı ortaydır. Aman bunlara dikkat. E zaten bunları yakaladıktan sonra inanın bu tip sorular çok daha kolaydır diğerlerine göre. Hemen okuyorum. Diyor ki B D A açısı kırk derece. Neresi orası? B D A bakın şurası kırk derece. Peki burası kırk derece olursa yan taraf yüz kırk olur. Açı ortay olduğu için bakın yetmişe yetmiş olacaktır arkadaşlar. A E C açısı, A E C açısı, A E C açısı arkadaşlar kaç derecedir bakın? yetmiş derecedir. Şurası yetmiş. O zaman buralarda elli beş ve elli beş olacak. Yani dikkat ederseniz şu üçgende A D E üçgeninde taban açılar yetmiş elli beş oldu. E bu durumda arkadaşlar şu arkadaşımız kaç derece çıkar bakın? elli beş derece. Yani bizim A B C üçgeninde bakın şuna ulaşmış olduk. A B C üçgeninde arkadaşlar şurası elli beş derece olarak bulunmuş oldu. Peki soru bizde ne diyor? Yukarıda verilenlere göre M A B C açısı yani şu açı alfa diyelim bakın ve M A C B açısı buraya da teta diyoruz arkadaşlar. Toplamı kaç derecedir? E zaten arkadaşlar alfa artı teta artı elli beş eşittir yüz seksen. O zaman alfa artı teta da yüz yirmi beş olarak bulunmuş olur diyoruz. Zaten baskıda bir sıkıntı olmuş. Onu düzeltmişizdir zaten arkadaşlar. Cevabımız yüz yirmi beş derece olarak bulunmuş olur diyoruz. İşte arkadaşlar Yeni nesil sorular dediğimiz sorular bunlardan ibaret. İşte siz de eğer benim Pelikan Yayınlarından geçen dönem çıkarmış olduğumuz yüz bir Geometri Soru Avı kitabını temin ettiğinizde daha bu sorulardan bunun içerisinde onlarcası mevcuttur arkadaşlar. İnanıyorum ki ilk anlattığım klasik videoları iyi dinleyip oradaki soruları ve özellikleri oturttuktan sonra bu yeni nesil sorularla ilgili de bu çalışmaları yaparsanız iki bin yirmi bir yılı sizin yılınız olacak ve hayaliniz olan üniversitelere inşallah gireceksiniz. Bir diğer sürpriz videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.